Dünyanın nazar boncuğu olarak da bilinen Meke Gölü için son aylarda artan yağış oranı da yeterli olmadı. Göl o kadar kurudu ki içerisinde sadece su birikintileri kaldı. Uzmanlar göl için acı detayı artık orayı bir göl olarak nitelemek oldukça güç sözleriyle aktardı.
Kış yağışlarıyla ya da bahar yağışlarıyla yer yer altta kirli seviyeden dolayı su birikintileri oluşsa da artık orayı bir göl olarak nitelemek oldukça güç.
Dünyanın nazar boncuğuydu, neredeyse haritadan silindi. Uzmanı son hali için bu sözleri kullandı. Konya'nın Karapınar ilçesinde 5 milyon yıl önce volkanik patlamayla meydana gelen kraterin zamanla suyla dolmasıyla oluştu Meke Gölü. Yeraltı su kaynaklarından beslenen Meke Gölü, yıllardır süren kuraklık ve bilinçsiz tarımsal sulama sonucu yeraltı su seviyesinin sürekli düşmesi nedeniyle kurudu. Mayıs ve Haziran ayındaki yağışlar nedeniyle sadece bir miktar su oluştu. Konya Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fethullah Arık, gölün 2000'li yıllardan itibaren kurumaya başladığını söyledi.
Devam eden kuraklıkla birlikte yeraltı seviyesi zaman içerisinde devam eden kuraklıkla birlikte yeraltı seviyesinin düşmesi neticesinde giderek sularını kaybetmiş vaziyette. Son birkaç yıllık periyot içerisinde neredeyse tamamen kurumuş ya da kuruma noktasına gelmiş durumda. Meke gibi çok özel, önemli bir jeolojik değerimizi yitirme noktasındayız.
Profesör Arık, kuraklığın devam edeceğine dikkat çekti. Ruhsatsız kuyuların kontrol altına alınması gerektiğine vurgu yaptı.
Bu bölgedeki en önemli risklerden bir tanesi yoğun su talebi. Yani yeraltı suyu kullanımıyla ilgili olarak baktığımız zaman bölgede belgeli kuyularımız var. 30-35 bin civarında. Bunun 3 katı kadar da belgesiz, yani ruhsatsız kuyu var. Ruhsatsız kuyuların hangi seviyeden, hangi nitelikte suyu aldığı ve ne kadar tükettiği net olarak bilinmiyor. Dolayısıyla suyla ilgili planlamaların yapılması oldukça güçleşiyor.
Trabzon'un Akçaabat ilçesinin yüksek kesimlerinde oluşan bulutların görsel şöleni görenlere hayran bıraktı.
Burada ayda 10 gün hava acar açmaz. Gerisi hep yağmur, duman, sis. Buranın güzelliği de bu.
Büyüleyici doğal güzelliği, eşsiz manzarasıyla bulut denizi görenleri mest etti. Burası Trabzon Akçaabat. Bir süredir etkili olan yağışlı havanın ardından yüksek kesimlerde bulut denizi manzaraları oluştu.
Bu yayla göçleri yanaştığı zaman burası böyle. Böyle hep kaplanır. Buradan aşağı. Yani gözükme şansı yok.
1500 metre yükseklikte kalan yaylalar bulutların üzerinde kaldı. Ortaya eşsiz bir manzara çıktı.